Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. E A F C yirmi dört futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda altyapıdan temin edilecek genç yetenekler nasıl bulunur, nasıl yapılır, en kolay, en garanti şekliyle nasıl temin edilir, bunları açıklayacağız. Normal şartlarda bir kariyere başladığımızda öncelikle altyapı personelini buradan kontrol ediyoruz ve seçiyoruz. İşte üç tane yetenek avcısı kutumuz var. Bunları dolduruyoruz. Ve bunların yıldızına bağlı olarak da mesela şurada yazıyor. Neydi? İşte deneyim. Deneyim dediği zaman daha fazla oyuncuyu listeliyor. Görüşte daha kaliteli oyuncuları buluyor. Mesela misal bu arkadaşımızın görüşü beş yıldız, en iyi futbolcuları bu bulacak. Bunu tabi alıyoruz. Alalım. Buraya koyuyoruz. Sonra bunu bir yere yolluyoruz. İşte şu dünyadaki belirli bölgeler var. Bu bölgelerde git diyorsun. Bana oyuncu bul. Birincisi gördüğünüz gibi harita tüm dünyayı kapsıyor ve de her kıtada çeşitli ülkeler var. Bu ülkelerde arama yapacak. Dolayısıyla da zaten para kısıtlıdır, şudur budur ve zaman var. İşte üç ay, altı ay, dokuz ay. Yani dokuz ay demek dokuz tur. İşte üç ay, üç tur. Dolayısıyla da üç turda yani üç defa listeleyecek ve bunların içerisinden de işte yetenekli futbolcu çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bekle dursun. Ondan sonra onlar çıktıktan sonra geleceksin de A takım, alt ta-, yapı takımına gireceksin de şu anda kapalı hiç futbolcumuz yok orada. Oradan işte antrenman yaptıracaksın da geliştireceksin de işte altmıştır yetmişe getireceksin de seneler geçecek de hiç bunlarla uğraşmayın. Hiç bunlara gerek yok. Çünkü bunun daha kolay bir yöntemi var. Neydir? Çok basit. Transfer. Genç yetenekleri altyapıdan değil transfer merkezinden elde edeceğiz. Nasıl elde edeceğiz? Transfer merkezine girelim. Gördüğünüz gibi serbest listesinde on altı, on yedi, on sekiz yaşında oyuncular doluyor. Bunun ön koşulu şu. Bir sezon geçirmemiz gerekiyor. Yani ilk sezona başladığımızda isterseniz normal o sezonu oynayın, tüketin, bitirin. İsterseniz hızlı hızlı simüle edin, geçin ya da takvime gelip direkt sezon sonuna kadar, yani şöyle Şuraya gelip sezon sonuna kadar o ilk yılda pas geçebilirsiniz. Artık size kalmış. Nasıl isterseniz, ister oynayarak bitirin, ister buradan takvim üzerinden direkt pas geçin. Ve de ilk gün, yani şu anda zaten ilk gündeyiz. İlk günden özelleştire gelerek oyunu kaydet diyoruz. Bir yedekleme yapıyoruz. Yedekleme yaptıktan sonra transfere gelip oyuncu arayı tıklayarak şunu serbest, şunu da on altı ile genç yetenek aradığımız için on dokuz ya da on sekiz yapıyoruz. Ondan sonra aramayı gönder diyoruz. Çıkan listede, ki biz onu yaptık, yetenekli olabilecek oyuncuları, ki şuradan bakıyoruz. Genelde yeşile yakın olan oyuncuları seçiyoruz. Mesela şu oyuncu <laughs> çok iyi bir oyuncu olduğu belli. Buraya sıralıyoruz. Burada bir limit yok. Yani sizin, şunu da gösterelim. Şuradaki oyuncuların sayısına bağlı olmak üzere. Biz burayı da doldurduk. Buraya da bir yatırım yaptık. Bu oyuncuları buraya atıyoruz. Peki diyeceksin ki bu soru işareti, biz nasıl göreceğiz bunu? Onun da kolayı var. Bunu listeledikten sonra yine şuradan ofis, takvim, gün geçiriyoruz. Genelde on beş yirmi gün üzerinden yapar. Biz ona yirmi gün diyoruz. yirmi günü geçir diyoruz. Tabii şu zarf da yine duracak. İşin kıllığı o. Orada her seferinde bir kesiyor. Hatta biz buraları hızlandıralım. Evet, günü geçirdik. Ayın birinden yirmisine kadar geçtik. Zaten transferde de listelemiştik gençleri, genç adaylarımızı, aday adaylarımızı ve bunu simüleye başlamadan önce de bir yedekleme yapmıştık. Niye yaptığımızı açıklayacağız şimdi. Şuradan baktığımız zaman gördüğünüz gibi yetmiş sekizlik bir genç yetenek serbest listesinde duruyor. yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş iki. Bunlar rastgele çıkar. Dolayısıyla bizim şu anda listemizde iki, dört, altı, yedi tane, sekiz tane, hatta dokuz, on, on bir, on iki, bu da altmış dokuz, on üç, on dört, on dört tane yetmişin üzerine çıkacak potansiyel olan futbolcuyu listelemişiz bir sene sonra, yani ikinci senenin başında. Dehşet bir şey. Normal şartlarda bir sezonda bu kadar genç yeteneği siz altyapıdan ne bulabilirsiniz, ne yetiştirebilirsiniz?
Aynı zamanda çok uğraş verir. Bir yıl geçirip gördüğünüz gibi buraya listeliyorsunuz. Diyeceksiniz ki bunlar transfer olmuş. E ama zaten yedeklemiştik. Şimdi alıyoruz kağıt kalemi ya da hafızamız kuvvetliyse bu adamı yazıyoruz mesela. M. Longo yetmiş sekiz. Tam Aston Villa'ya gitmiş ama bizim yedek kaydımızda bu adam hala listemizde ve soru işareti olacak. Aston Villa'ya gitmiş olmayacak. Biz alacağız. Misal bu. Colombo yaz. Abate yaz. Ne bu? Coppola yaz. Berardi yaz. Barrios yaz. Hoffman. Curtis, Guzman. Mesela on sekiz yaşında altmış dokuz, bir yetmişi geçer. Al. Barbosa on sekiz yaşında yetmişi geçer. Oyun tarzına bak adam. Şuraya doğal yeteneklere bak. Doldurmuş adam ya. Daha ne? Şuraya bak. Böyle <laughs> oyuncuları ilk yılda nerede bulacaksın? İkinci yılın başında al. Bütün listeliyor. Tekrar etmek gerekirse bunlar rastgeledir. Şimdi iki tane yedekleme yapıyoruz. Birincisi listelemeden önceki yedekleme. İkinci yedekleme de listeledikten sonraki. Neden iki yedekleme yapıyoruz? Birincisi bu listedeki futbolcuları sevmezsek rastgele olduğu için tekrar birinci kayda gelip bir daha listeliyoruz. Başka oyuncular çıksın diye. İkinci yedeklemedeki sebep de buradan gen sayılarına bakıyoruz. Transfer oldukları için tekrar ikinci kayıta gelerek soru işaretindeyken bunlar zaten listemizde olacak. Bunları transfer ediyoruz. Çünkü burada zaten bilgiler var. Mesela Longo kırk dokuz bin diyor. Maaşı, işte bonservisi, cartı curtu. Ne kadarlık bir transferle bunu takımımıza katacağımızı buradan görüyoruz. Ona göre de bütçemize göre ayarlayarak buradaki listeyi eğer paramız hepsine yetiyorsa hepsini alabiliriz. Burada önemli olan maaş. Çünkü bunlar bedava olduğu için bonservis bedeli olmayacak. Şuradaki haftalık maaşı ödeyebilmek önemli olan. O bütçeyi karşılıyorsa hepsini toparlıyoruz. Bunu gördük. Kağıt kalemi aldık, yazdık ya da hafızamız kuvvetli, hafızayı aldık. Ondan sonra tekrar özelleştirde oyunu kaydet demiştik ya. Çıkıyoruz oyundan. Kaydetmeden çık deyip tekrar yükleyip, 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 <laughs> yükleyip, yükleyip transfere geliyoruz. Ki onu yapalım. Çıktık ve yeniden yükledik. Ve transfer merkezine geliyoruz. İkinci yedeklemeyi yükledik tabii ki. Bakın hepsi burada. Ve de hiçbir yere transfer olmamışlar. Neydi bizim adam? Coppola muydu? Vardı orada bir tane adam. Mesela kaleciden şuradan forvet hattından şu. Yok bak hiç hafıza yok bende tabii. Kağıt kalem de almadım. <laughs> Sonuçta buradaki oyuncular, bunların soru işareti ve de serbestte gözüküyorlar ama ileri sardığımızda gen sayıları çıkıyor ki iyileri de zaten kapıyorlar. Ama şimdi biz zaten bunların gelecekteki hallerini görmüş olduk. Bunların gen sayılarını görmüş olduk. Hangi takıma gideceklerini görmüş olduk. Dolayısıyla önce bir geleceğe gittik. <laughs> Şimdi geri şimdiki zamanımıza gelerek buradan iyi olanları bütçemize göre topluyoruz. İşte böyle oyun severler. Oturup da bir sezon, iki sezon, üç sezon altyapıdan uğraşmaya gerek yok. Yapacağımız tek şey bir sene geçirmek. İşte şunlarla da uğraşmaya hiç gerek yok. Yok yetenek avcısıdır, yok altyapıdır, yok antrenör, hiç gerek yok. Yapacağımız tek şey bir sezonu ister oynayarak, ister hızlı bir şekilde geçmek. İkinci sezonun hemen başında oyuncu aradan serbestteki genç çocukları transfer merkezine atmak, sonra geleceğe gitmek, gelecekten tekrar kayıt noktasını kullanarak gelip bunları transfer merkezinden hepsini bütçemizin el verdiğince toplamak. Bu kadar basit. Bu kadar iyi. Tek kötü tarafı tabii ki milliyetini seçemiyoruz. Eğer ki milliyetçilik <laughs> yapmıyorsanız, global, küresel takılıyorsanız hiçbir sorun yoktur. Serimizin diğer videolarına bakmayı ihmal etmeyin oyun severler. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.